Arkadaşlar, ben Alperen Eravşar. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. 2020 Ekim TUS'unda 75 puanla temel bilimlerde 44. klinik bilimlerde 55. oldum. Ben TUSTime'ın hem kursiyeri hem de temsilcisiyim. Üniversite 2. sınıfta tanıştım TUSTime'la. O zamandan itibaren de bütün komite destek derslerine ve TUS derslerine katıldım. Hepinizin önünde meslek hayatınızın, hatta belki de hayatınızın en zor 2 yılı var. Bu sınava çalışırken en önemli şey 5. sınıfın başından itibaren elinizdeki kitapları çok iyi eğitmenlerden bir ya da iki kez dinleyip sonrasında seri bir şekilde tekrar yapmanız. Bizim ya da benim en büyük avantajımız TUSTime'ın, ki bunu hemen hemen hani piyasadaki birçok eğitmeni dinlemiş olarak söylüyorum, net bir şekilde en iyi hoca kadrosuna sahip olması bizim için çok büyük bir şanstı. Bunu temel bilimler içinde, klinik bilimler içinde rahat rahat söyleyebilirim. Hem elinizdeki kitabı size çok iyi anlatan, öğreten, kolay tekrar edilecek hale getiren hem de soru beklentilerini çok iyi yansıtan eğitmenlerimiz var. Onun için hoca kadrosu açısından dershaneme hem çok güveniyorum hem de ayrı ayrı özel olarak bizimle ilgilenen, ders aralarında maille ulaştığımız zaman sorulara cevap veren, bizimle ilgilenen hocalara da çok teşekkür ediyorum. Yani bunu da her yerde bulabileceğinizi düşünmüyorum. Onun dışında denemeler TUS sürecinde çok önemli. Ben 5. sınıfın en başından itibaren düzenli olarak denemelere girmeye başladım. Şöyle söyleyebilirim. 2020 Ekim TUS'unda yaptığım net, TUSTime'ın son 2-3 denemesinde yaptığım netle hemen hemen aynıydı. Hani bu açıdan bütün kursiyerleri ıskalamadan TUSTime'ın denemelerine girmelerini mutlaka öneriyorum. Bence çok önemli bir konuda bizim dershanemizin bu zor süreçte kursiyerine, TUS'a çalışan insanlara gerçekten kıymet vermesi ve iyi bir diyalog yakalaması. Çünkü kitaplarla ilgili, offline ile ilgili, derslerle ilgili mutlaka problemleriniz olacak. Ben burada bizim dershanemizden olmayan arkadaşlarımızın hiç iletişim kuramadığını, mağdur olduğunu, problem yaşadığını defalarca gördüm ama özellikle pandemi dönemi dahil olmak üzere online dersler, offline dersler konusunda veya şubede herhangi bir probleminiz olduğunda sizi dinleyen ve varsa kendi kusurunu gider, yani bunu reddetmek yerine bunu kabul edip bunu gidermeye çalışan iyi insanların olduğu bir kurum. Ben de bütün bunlardan ötürü TUSTime'ın hoca kadrosuna, bizimle ilgilenen şubedeki bütün çalışanlara ve yöneticilere çok teşekkür ediyorum.
5. sınıfın başından itibaren kitaplarımızı güzelce doldurup sonrasında tekrar atmanız istediğinizi almak için yeterli. Bunun dışında yapmanız gereken veya yapabileceğiniz bir şey yok. Zaman zaman kendinizi bu süreçle ilgili güvensiz, sallantıda hissedebilirsiniz. Bu çok normal. Bu durumlarda hocalarınıza, size yön gösteren insanlara ve kurumunuzun tecrübesine güvenip çalışmaya devam edin. Ben bu çok zor sınava çalışan bütün meslektaşlarıma başarılar diliyorum.